Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Giriş de yapamadık. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta şey yapayım dedim. Hardcore bir oynayayım dedim. Zorlaştırılmış bir şekilde oynayalım dedim artık. Umuyorum kısa bir seri olacak bence. Öldüğüm zaman arkadaşlar seri bitecek yani. Hayatta kalmaya çalışacağız bakalım. Kaç gün hayatta kalacağız? Benim tahminim, benim gibi uber noob. Kaç gün? O iyi yerde ya burası. Dur lan. Evet. Benim tahminim arkadaşlar tam ulan senin ben de. Benim tahminim diyemedim de. 2-3 gün. Yani kendimi bildiğim için girerim ben aga direkt. Affetmem, dalarım. Gel gel. Oğlum bak kaçma gel. Tamam işte. Aferin. Şimdi arkadaşlar güzel yer orası bakın. Şöyle bir göstereyim size. Altın, demir varmış. İyiymiş. Ananın gözü. Bak korktum. Tamam, şey sıkıntısı yok değil mi? Evet. Tamamdır. Arkadaşlar biraz kasma sorunu yaşıyorum. Arkada bilgisayarın şeyde yani. Arka planda çalışan değil de optimize ediyor. Yani optimize etmiyor pardon. Rendering yapıyor yani bir videoyu. Onun için kasma sorunu yaşıyor. Ben bir durdurayım isterseniz de o bir düzelsin. Devam ederiz. Evet, tamamdır diye umuyorum kasmadan. Evet. Direkt şu bir ağaca girelim. Bir pickaxe yapıp hemen hemen o demirleri kaçırmamak istiyorum. Ölmeyelim bakın. Rekor kıracağım. Deli olaya başladık arkadaşlar. Bakalım ne tür sorunlarla karşılaşacağız. Artık zombiler mi beni, ben mi zombileri bilemem. Evet, şu anda zaten arkadaşlar saat gecenin 3'ü. Videoda da fazla bağırmıyorum. Sonra kapıya dadanırlar.
Öyle böyle yani. Şimdi şöyle bir gidelim. Hadi. Denizaltı manzarası. Çok güzel. Evet. Bak değil şey demeyi de unuttum ya. 1.8 D oynuyorum aynen. 1.8. Düz hesap. Ustam. Bir çubuk. Lan. Oğlum ne oluyor? Ver şöyle abi. Ver pickaxe. Abi. Bir baltanı da yapacağım. Çubuk ver. Ver. Diş şunları. Tamam. Şimdi taş kazalım da. Demirleri bir alalım. Sömürelim şuradan. Evet. Diğer malzemelerimizi de taştan yapalım ya. Hadi. Açlıktan da öleceğiz. Bak kömür yok. Ama tam odundan yakarız. Var mıydı yemek? Vardı. Tamam. Sıkıntı çekmeyiz. Sıkıntı yok. Evet. Şöyle şunu da duyurayım arkadaşlar. Şu eşyaları yaparken. Call of Duty serisine başlıyorum. Call of Duty Modern Warfare 3 videosunu çekmeye başlayacağım. Bitirmiştim ben onu normalde. Bir daha tekrardan başlayacağım. Ben onu çok sevdim. Yani sevdiğim bir seridir kendisi. Evet. Belki şeyi de duyuralım artık. Kanal video şeyini hızlandıracağız artık arkadaşlar. Günlük korktum lan lavuk. Kalbim küçük tatlı anasını satayım. Günlük video veyahut da bir dakika. Günlük video gelir ya da 2 günde bir video gelir. Öyle yani. Artık böyle. Minecraft ve Call of Duty serisi, Minecraft Banko seri olabilir belki. Yani evet. Şimdi ne yapalım? 10 demirimiz var abi. Girmişken taş kassak mı? Şimdi açlıktan da öleceğiz. Bildiğim ben Minecraft'ta pek de bilmiyorum mübarek. Ne yapılır, ne edilir. Böyle ben bir taşları kazayım şuradan. Buradan topuklayalım. Tamam mı? Gidelim ormana.
Yapalım bir kamp. Bir mangal. Oh mis. Yeter lan. Ne kadar oldu? 29, 30. Hadi bu da benim sayım. 31. Alayım. Hadi gidiyoruz. Çok iyi. Çok iyi oldu ya bu. Harbi. Lan. Şey çok iyi oldu arkadaşlar. Demir demir. O evet işte bu. Aha. Abi burada maden var. Aynen. Hiç riske girme. Hiç riske girme. Buluruz maden. Rahat rahat. Da şimdi şuradan biri gelir. Kafama sıkar diye korkuyorum. Açıkçası. Tamam hadi gidelim. İlk bölümde arkadaşlar madene gerek yok. Riske girmeye gerek yok. Bakın. Maden çok. İlk bölüm mekanımızı yapalım. Dur lan abi. Anneye çok koştum. Karşıda ganimet. Selamun aleyküm. Gel gel sen de. Seni de alacağım. Seni de alacağım. Senden de alırım bir dal. Sen de gel. Duracağına öl. Etinden yararlanak. Sen de git. Hadi derin derin uykuya gidin. Şimdi. Başka ne yapsak şimdi? Odunumuz yok. Aynen yok. O şurada da etler olmuş var. Tamam iyi iyi. Direkt arkadaşlar. Ormana dalalım. Korktum başıma mı geliyor? Evet. Gece oluyor. Çok sıkıntı oldu bu şimdi. Hızlı olalım hadi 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 hadi. Ben ölmek istemiyorum hadi. Ulan. Dur lan. Heh. Hadi abi hızlı ol hadi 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 öleceğiz bak.
Öleceğiz öleceğiz. Aha bak burası da 31. Şans. O kadar yeter mi ya bana? Bilmiyorum. Ya başlayalım da. Gel gel. Kum da lazım olacak bize şimdi. Çok pis bir aklıma bir ev fikri geldi bak şimdi. Şöyle bir ufak bir şey. Yıldızları gördüm beyler. Beyler. Yandık. Evet. Hızlı hızlı. Hadi. Aynen. Hadi hadi hadi. Çubuk da yokmuş bak ya. Tamam yeter bu kadar. Şey yapalım. Ne denir ona? Şeyle kullanalım, tasarruflu. Gel ya sen şöyle. Şöyle bir aydınlatalım. Evet. Tamamdır. Büyüteceğiz tabi de. Şimdi şöyle bir kapımızı da çakalım. Evet. Şimdi genişletelim abi. Yanlardan falan. Evet. Lan. Tamam. Öne doğru ilerleyelim biraz da.
Evet, çok güzel, çok güzel, hadi. Abi niye demiyorsunuz ya arkadaşlar? Biz acıkmışık. Tövbe tövbe. Piş oğlum hadi. Dikkat etmemiz lazım yani. Olmuyor böyle. Hadi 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 hadi. Ölme lan. Lan lan. Ver abi. Oh, tamam. Genişledik. Şimdi şöyle yemeklerimizi alalım. Şey yapalım. Kum değil mi bunlar? Evet, kumdu. Bir sandık. He, meşe odunu varmış bizde. Sen git. Git. Deniz da dibimizde. Tamam koy. Bu nedir ya? Koy. Kumdan şimdilik bir şey yapamayız. Bunlar kalsın. Sen de git. Bu kadar bana yeter. Sen gel. Demirlerimizi bir eritelim. Tamam, yanımızda 6 et. Tamam. Tamam. Git. Kal burada. Tamam. Bir dakika. Şimdi ufak. Ufak ufak. Ufak gereçlerimizi yapalım artık. Siz de bir gidin lan. Yenisine layıkız. Şimdi kılıç yapalım. Pickaxe yapalım. Bir tane de balta. Tamamdır. Bakayım. Çok güzel. Şimdi 5 demirimiz oldu abi. 6 oldu. Çok güzel.
Direkt. Şimdi kılıçla başlamak istiyorum arkadaşlar. Neden kılıç? Şimdi çok savaş yapacağız. Bildiğiniz gibi. Şöyle dizeceğim. Maden ineceğiz dedik. Bir tane demir kazma. Onu da şöyle dizeceğim. Şimdi kalanını da harcamak istemiyorum. Kalsın depoda. İlerleyen bölümlerde tabi işimizi görecektir. Şimdi abi gel sen gel. Tamam gel. Hadi git. Piş. Pişiyordu değil mi? Evet. Çok iyi donandık ilk bölümde. Dilerseniz bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, ilk bölümü de ölmeden bitirmiş bulunmaktayız. İkinci bölümde evimizi bir daha da güzelleştirip artık bir ekonomik hayata geçeriz. Herkese iyi günler.